Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numarasını vereyim. Altın Başak seksen numara, Yabalı yedi yüz kırk iki numara ve Altın Başak üç numara. Tığımı da yirmi iki numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, üç tane beş zincirli pıtırcık oluşturduk. Kalan trabzana sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane yeterli ve son olarak yazmamın kenarına bir sık iğne. Tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya battım. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar beş zincir sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar beş zincir, üç tane beş zincirli pıtırcığımız oluştu. Kalan kısmını da sık iğne dolduruyorum. Evet, son olarak yazmanın kenarına bir sık iğne. Ara çimenimiz bu şekilde. Bir tane örümcek yapıyorum tekrar. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Evet, buraya çiçeğimi yapacağım için bu kısımda üç tane tığ battısı boş bıraktık gördüğünüz gibi. Diğerlerinden birazcık daha aralıklı oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamı çevirdim. Hemen buraya dibine kapatıyorum. Buraya küçük bir yuva oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. İki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Ve sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört. Son olarak dibine kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girip trabzanın tepesine kapatıyorum. Kapadığımı saymıyorum. bir, iki, üç, dört. beşinci dibindeki yuvaya. Bu şekilde üç tane dalımız olacak. dört zincir, iki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girerek kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci dibindeki yuvaya kapatıyorum. Buradan trabzana bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Sık iğne doldurarak ilerliyorum. üç, dört, beş, altı. yedinciyi yazmamın kenarına kapadım. Evet, bu şekilde. Buraya tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. Çimen kısmımıza tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar beş zincir. Trabzana kapatıyorum. Tekrar beş zincir. Trabzana kapadım. üç tane oldu. Kalan trabzanıma sık iğne dolduruyorum. üç, dört. Evet, baştaki kapadığımla beş tane yaptık. altıncıyı yazmam kenarına. Aslında sayısı çok önemli değil. E, zaten yapmaya başladığınızda hemen hemen hepsi aynı sayıda olacaktır. Kaç tane alıyorsa tekrar bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki. Üçüncü tığ battıya battım. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesini kapadım. Tekrar beş zincir. Trabzanı kapatıyorum. Tekrar beş zincir. üç tane pıtırcığımı oluşturdum.
Evet, toplamda beş tane sık iğne yaptım. altıncı yazmamın kenarına kapadım. Burada bir tane zincir çekeceğim. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Sarı rengimi alıyorum. Evet, bir tane zincirimi oluşturdum. Burada beş zincir çekerek küçük yuvalarımızı oluşturmuştuk. İpimi sabitledim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim ama zincirlerim gördüğünüz gibi sıkı. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dibindeki yuvayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dibindeki yuvaya kapadım. üç oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört tane pırpırımız oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Oyamı çevirdim. Birinci pırpırın içerisine kapadım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yuvaya bir sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Tekrar dört zincir, bir sonraki yuvaya bir sık iğne. Şimdi burada bir, iki zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafını çevirdim. Buraya giriyorum aradan. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört. Bakın. Yani bu sonuncu yuvanın orta kısmına gelmiş olduk. İki zincir çekip bir sık iğne yapınca. Şimdi burada dört zincir çektim. Bir sonraki araya giriyorum. Kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki aradan giriyorum ve kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Oyamı çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne. bir, iki zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim ve bir tane yuvamız kaldı zaten. Orta kısmından bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet. Bu arada ipim de birazcık e, tüylenme yapmış bu kısmı. Şimdi hemen bir tane daha yapacağım.
Ortadaki dalımızı boş bırakıyoruz. Diğerine ipimi sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar dibine kapatıyorum. Bu şekilde dört tane on zincir dibine kapatıyorum. Tekrar on zincir ve dördüncü. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Oyamı çevirdim. Hemen birinci yuvaya bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Sıradaki yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki yuvaya kapadım. Tekrar dört zincir ve sonuncu yuvaya kapatıyorum. bir, iki zincir, oyamın düz tarafını çevirdim. Hemen birinci yuvaya gördüğünüz gibi kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Sıradaki yuvaya bir sık iğne yaptım. Tekrar dört zincir, bir sonraki yuvaya bir sık iğne. Burada iki zincir çekiyorum, oyamı çeviriyorum. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne yaptım. Son olarak iki zincir çekip tepe kısmına kapatıyorum. Üzerine bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Şimdi bu iplerimi kesmeyeceğim. En son temizleyeceğim. Bitmedi. Son olarak kenarlarını yapacağız ve çiçeğimiz o zaman şeklini alacak. Evet, bir tane zincirimi oluşturdum. Buradaki birinci pırpırın içerisine bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya kapadım. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yuvayı kapatıyorum. Bir sonraki araya şöyle başlangıç ipimi de alttan yürütmek istiyorum.
Evet, bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört. Tekrar dibine kapatıyorum. Ve tepe kısmındaki bu düğümün bu tarafına bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar düğümü geçmiyoruz. Evet, ama tekrar yapacağım. Bu tepe kısmına üç tane yapacağımız için tepedeki düğümün bir tane sağ tarafına, bir tane sol tarafına, bir tane de tam tepe kısmına yapacağız. Evet, buraya bir tane yaptık. bir, iki, üç, dört zincir. Düğümün diğer tarafından kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, tekrar aynı yuvaya kapatıyorum. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört. Tekrar dibine kapadım. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne. dört zincir. Dibine kapadım. Son yuvaya, yani pırpırın içerisine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar dibine kapadım. Evet. Bu yaprağımız bu şekilde. Şimdi burada bir iki zincir çekiyorum. Ortadaki dala bir sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Hatta bir tane zincir çekersek bence daha iyi olacak. Bir tane zincir çektim. Bir sık iğne ile kapadım. Tekrar bir zincir. Diğer çiçeğimin alttaki, bakın. Alttaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört. Dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılacak. Bakın buraya giriyorum bir sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir üstteki bir sık iğne ile geçiş yaparken buradaki ipimi de alttan yürüteceğim. bir, iki, üç, dört. Dibine kapadım. Tepe kısmının sağ tarafına bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, dört zincir. İkinci pıtırcığımı da oluşturdum tepe kısmına. Tekrar dört zincir çekiyorum ve kapadım. Bir alttaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Dibine kapadım. Bir alttaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar dört zincir dibine kapatıyorum. Ve son olarak alttaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. dört zincir dibine kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Modelim bu şekilde devam ediyor. Ee, ben iki tane çiçeğimin arasına beş tane pıtırcıklı bu çimenlerinden yaptım gördüğünüz gibi. Ee, sizler tabii ki istediğiniz arayı verebilirsiniz. Birazcık daha aralıklı yapabilirsiniz. Ee, benim çok hoşuma gitti. Çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.